Cooking Sections'ın İKLİMCİL Mevsimler Sürüklenirken sergisi, Türkiye'den seçili vakalar üzerinden bizim gıda ile ilgili alışkanlıklarımızı, hem üretme hem tüketme alışkanlıklarımızı sorguluyor. İsminden de anlaşılacağı gibi odağında iklim var. Biz şu anda bütün dünyada iklim değişikliği ile ilgili çeşitli biçimlerde hem önlemleri hem sebepleri, sonuçları aynı zamanda konuşuyoruz. Burada da Cooking Sections ikilisinin İngiltere'de yaşayan ve dünyanın farklı yerlerinde iklim meselesi üzerinden çeşitli enstalasyonlar, performanslar ama daha da önemlisi küçük getirdikleri önerilerle gıdayı yeniden düşünmeye aracılık eden bir ekip. Cooking Sections'ın Türkiye'deki çalışmasını SALT'la birlikte yaklaşık 3 senedir sürdürüyorduk. Ve sergiye geldiğinizde de suda, havada, karada bu iklim değişikliğinin izlerini Türkiye'de bulabileceksiniz. Onların izlerini sürdüğümüz çıktıları görebileceksiniz. Burada başlayan şey, bütün yapılan çalışmaların sonunda bir konuşma ortamı açmak elbette. Sergilerin böyle bir kapasitesi var. Ayrıca Cooking Sections'ın çalışma biçiminden kaynaklı bundan sonrasında neler yapabiliriz diye öneriler var. Belki ikisini çok net olarak konuşmakta fayda olacak şimdi. Bir tanesi bugün dünyada deniz kirliliğinin ve ondan kaynaklı tekrar başka sebepler, yani iklime de yansıyan çeşitli faktörlerin bir sebebi çiftlik balıkları. Cooking Sections bu konuyu incelerken Mutfak Sanatları Akademisi ile bir işbirliği planlandı. Burada öğrencilerin hep alışık olduğumuz ve sürekli balık üzerinden tarif edilen menüleri yeni bir iklimcil anlayışla nasıl yapabileceklerini Mutfak Sanatları Akademisi kendi öğrencileriyle tartışacak. Böylece biz istiyoruz ki gelecekte farklı yerlerde şef olarak görev alacak kişiler zaten bu konuya en başından yeni önerilerle dahil olabilsin. Bir başkası yine İstanbul'da tadıyla da çok meşhur sütlaç, yoğurt, kaymak yapımı var aslında. Bunların bir kısmı da İstanbul'daki mandalardan, yani İstanbul mandası özel bir manda türü. Ve bu alanlar şu anda çok tehdit altında. Buradaki küçük yetiştiricilerin büyük bir kısmı daha zor koşullarda çalışıyor. Dolayısıyla sergiyi gezerken hem farklı dönemlerde Türkiye'de toprakta, suda, havada dediğim gibi iklim değişikliğinin çeşitli veçelerini görebilirsiniz. Hem de sonrasında bunlarla ilgili ne yapabiliriz, başka alışkanlıklarımızı nasıl değiştirebiliriz, daha sonrasında bugünden itibaren nasıl tercihlerimiz olabilir diye düşünebilirsiniz.